Ben sizinle bugün ne ara sona geldiğimi anlayamadığım ODTÜ hikayemi paylaşmak istiyorum. 2000 yılı Temmuz ayında annemin mezuniyetine katılmamla başlayan akademik yolculuğum 2025 yılı yine Temmuz ayında bu sefer kendi mezuniyetimle sona yaklaştı. Ama önümde daha çok uzun yollar ve yıllar olduğunu biliyorum. O yüzden burayı şimdilik es geçelim. Yıllarca ODTÜ'nün sosyal ortamı ile ilgili duyduğum şeyler beni sihirli bir beklentiye sokmuştu. Şenlikler, topluluklar, kocaman arkadaş grupları, sonu gelmeyen bir sosyallik. Ki hepsinin de tadına vardım aslında. Biraz şundan biraz bundan. Onlarca harika insan girdi hayatıma. Şenliklerde delilercesine eğlendim. Kocaman bir arkadaş grubum da oldu. Hepsi de bana unutulmaz anılar, anlar kazandırdı. Muhtemelen 50 ya da 60 yıl sonra bile kahkahalarla hatırlayacağım anlar. Ama ODTÜ sadece bununla yetinmedi tabii ki. Son 20 yılın belki de en asosyal hayatını yaşadım. Kendi içime döndüm, kalabalıklardan koşarak kaçmak istedim. ODTÜ ile beraber hayatıma giren ve yol arkadaşım, dostum, sevgilim, her şeyim olan o insanla, Önder'le birlikte kendime kuracağım o sakin ve huzurlu hayat bir anda her şeyden daha önemli oldu benim için. ODTÜ'de tam tersi olması gerekmez miydi? Sorun ben miydim? Akademik olarak debelendikçe debelendim. Bu zorluğa, bu yarışa adapte olamadım. İçine giremedim ilk yıllar. Ya herkes benden çok çok daha iyiydi ya ben inatla kendimi sabote ediyordum. ODTÜ'de başarılı olma fikri başarısızlıktan daha fazla korkutuyordu belki de. Sonuçta hayatım boyunca öğrenci değil miydim? Hayatım boyunca bir amaç uğruna, iyi bir üniversitede okumak, mezun olmak uğruna çabalamamış mıydım? Sonunda işte buradaydım. Peki buraya veda ettiğimde ne olacaktım? Hayatım boyunca sadece bu an için çalışmışım ve şimdi o görevi tamamlamışım gibi hissediyorum. Peki ya sonra? Kendimi keşfetme yolculuğumda geldiğim noktada işte buradayız. 13 Temmuz 2025. Beni yıllarca binbir emekle destekleyen ve yetiştiren ailem ve eşimle birlikte mezuniyet günündeyiz. O boşluk ve belirsizlik haliyle bundan sonra nasıl baş edeceğimi bilmesem de hep bir yolunu buldun Elif diyerek kendimi yolumda yürümeye devam edeceğim.
You are the reason why I make it through. I can't live without you, breathe without you. Hey, you are the only one, yeah, that is true. I can't live without you, breathe. Oh, I believe in you and me together, you and me always forever. Yeah, I promise I'll be there. Oh, I will give you everything Whatever, turn my back on you, no never, yeah.
Yani uzun saatler var önümüzde ama genel olarak atmosfer çok ama çok keyifli. Herkes gelmiş, aileler, herkesin elinde çiçekler var, balonlar var. Yani her yer şenlik, nayır alanı gibi, çok güzel ve çok iyi hissettirmiyor mu? Yani kendini kocaman bir ailenin parçası gibi hissediyorsun gerçekten de. Evde olmak böyle bir hismiş ve ilk mezuniyet günü deneyimimin de bu olması ayrıca hoşuma gitti. Daha önce gelmemiştim ben mezuniyet törenine.
Hey, you know I dream about you night and day. I can't live without you, breathe without you. Hey, even if you are 100 miles away. I can't live without you, breathe. Oh, I believe in you and me together, you and me always forever. Yeah, I promise I'll be there. Oh, I will give you everything, whatever. Turn my back on you, no, never. Yeah, I promise I'll be there. 'Cause you're my number one. You are my number one. Comparable to none. What you are. You are my number one. You are my number one. Comparable to none. What you are. 'Cause you're my number one. You are my number one. Comparable to none. What you are.